Selamlar, bugün benden çok istediğiniz varlıkların boyutunu değiştirmeyi göstereceğim. Uyarı: bazı varlıklar boyu uzayınca veya kısalınca bozulabilir. Birazdan göreceksiniz zaten. Şu şekilde bir şey daha var de, eğer oyunda birisi varsa ve siz de bu dosyasından bir daha yaparsanız NPC'ler ve araçlar o kişide boyutu değişmeyecektir. Tamam, başlayalım. İstediğiniz bir haritaya girin. İstediğiniz bir şey koyun. Koyacağınız nesnenin adını ezberleyin. Çünkü sonradan lazım olacak. Eğer adaları çok karışıksa, koyduğunuz şeylerin sırasını ezberleyin. Tamam, ben bunları koydum, şimdi kaydedelim. Tamam, şimdi çıkalım Reboz'dan. Herhangi bir dosya yöneticisine girin. Burada Sedan Car yazıyor, yani bu film Car'in. Neyse, önemli olansa yerini bulmaktır. Ve o yerde burada. Buradaki is, y ve z'den anlamışsınızdır. Zaten bunları değiştirince varlığın boyutu da değişecek.
Burada da kabinet var. Onun da yüksekliğini ayarlayalım. Burada da varil var. Unutmayın, AI olan şeyler NPC'lerdir. NPC'lerin çoğu zaman 1.0 değerine yakın değerlerdir. Ve en düşük değer 0.02'dir. Bittiğinde kaydedip çıkalım. Tekrar şey yapalım. Bu NPC gördüğünüz gibi bozuldu.
What's going on?
Yere düştüklerinde böyle oluyor. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer anlayamadıysanız yaptıklarımın aynısının aynısını yapmaya çalışın. Eğer çok karmaşık ise yorumlara yazın. Duruma göre daha iyisini çekmeye çalışırım. Eğer video kalitesi kötü ise sorun bende değil CapCut'tadır. Neyse, bir dahaki videoda görüşürüz inşallah.